Değerli takipçilerim, şimdi e, buraya geldiğinizde Park Lokum Sandıklı'ya, burada neler var? Değerli işletmecimiz Sayın Ali Bey burada. Buradaki ürünleri bize kısaca tanıtsın. Biz de bu geldiğimiz zaman neler yiyeceğiz, neler alacağız, nelerle karşılaşacağız onu küçük bir şey. Abi şöyle bir dolaşarak tanıtır mısınız ürünleri?
Tabii ki. Buradan başlayalım.
Lütfen.
Afyon kolonyaları mesela. Firik çiçeği, haşhaş çiçeği, akdal esin, firik çiçeği, Firik Vadisi, he, Firikya.
Pardon, ne ne ne? Firik. Ha, Firikya. Firikya. Allah Allah.
Tabii.
Evet.
Haşhaş çiçeği, Akdağ esintisi, Kocatepe rüzgarı.
Evet.
Bunlar Afyon'a has özel bir kolonyadır.
Süper.
Gerçekten herkesin tavsiye tavsiye ederim kullanması için. Parfüm gibidir kokusu. Bu tarafa gelir, gelelim.
Evet.
Böyle Isparta'dan gül, lavanta kremleri.
Oo, süper.
Bu tarafta yine kestane şekeri Bursa'dan.
Evet.
Yukarıda yine e, Manisa'dan, Manisa Birlik firmasından özellikle eşek sütü kremi ve zeytinyağlı kremi tavsiye ederim.
Süper. Süper.
Bu tarafta yine Manisa'dan e, soğuk algınlığı, nezle, grip için, öksürük için ko- e, kovuk macunu, bunları tavsiye ederim. Yukarıda yine oda spreylerimiz, Isparta'dan gül sepetlerimiz, Isparta'dan lavanta ve gül paketleri.
Maşallah. Evet.
Aşağıda Konya'dan Konya şekerleri tabi.
Şekerler, akide şekerleri değil mi?
Tabi.
Çok güzel onlar.
Lokumlar bize ait, kendimize ait. Afyon lokumu.
Evet, bunu siz yapıyorsunuz.
Tabii gördünüz siz beraber bunu daha önce e, pratiğinde yaptık, çalıştık imalathanede.
İmalathane var arkada. Evet, imalathanede beraber yaptık. Evet.
Pişmaniye yine Afyon'da değerli bir ustamızdan, ustamızın ellerinden.
Evet, bir onun tadına baktım. Gerçekten e, enfes, anlatılamaz. Böyle bir lezzet olamaz. Evet.
Gümüşhane'den pestillerimiz.
Pestil.
Tabii Gümüşhane'den köme pestil.
Oo. Of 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 of.
Onları getirdik.
Yok bir de yok maşallah.
Bu tarafta yine orta sahada Kastamonu'dan çekme helvalar.
Evet. Güzel.
Boy boy her çeşit var.
Evet.
Tabii ki Afyon'un kasap sucuğu tavsiye ederim herkese şiddetle.
Ee, buraya geldiği zaman yarım ekmek arası yapıp yemeden geçmiyoruz.
Tereyağı yemeden geçmiyoruz. Aynen öyle.
Evet, çok güzel.
Manda yoğurdu, manda kaymağı, her çeşit
Bunun yanı sıra, bunun yanı sıra araya gireceğim. Çay, kahve, ikram.
ikram.
Tabii ki. Allah razı olsun. Var olun. Evet.
Erzincan'dan şavak peyniri, tam yağlı.
Süper. Çok süper. Evet.
Bu tarafta yine leblebi kurabiyesi, Kütah, Kütahya, Kütahya Tavşanlı ilçesinden leblebi kurabiyesi.
O nasılmış ya? Evet, oranın ta- leblebisi meşhur.
Konya Akşehir'den köpük helva.
Evet. Of of of.
Çok bilinen bir ürün, şifalı bir ürün.
Evet.
Bu tarafta yine Kütahya'dan çiniler, fincanlar, kupalar.
Yani geldikleri zaman aradığı her şeyi burada çok rahat bulabilecekler.
Yok yok. Adıyaman'dan
Evet.
Adıyaman'dan böyle menengiç kahvesi, dibek kahvesi, işte fındıklı kahve, damla sakızlı.
Evet.
Bunların çeşitleri.
Süper.
Evet.
Aydın'dan incir, Aydın'dan incir, hurma.
Süper.
Bunlar özellikle e, işte şifalı bitkiler.
Evet.
Herkese şiddetle tavsiye ederim. Yine Afyon'umuzun haşhaşı.
Haşhaş tabii bu şeye konuyor.
Tabii.
Çeşidi ama çok güzel.
Hamur içinde kullanılır. Kahvaltıda yenir.
Çok besleyicidir bu arada.
Tabii ki.
Evet.
Ayrıyeten haşhaşın çikolatasını yaptık.
Ciddi misin?
Tabii ki.
<laughs> İlginç.
<laughs> Çetin abi, Çetin abi yok yok.
Haşhaş çikolatası.
Haşhaşın çikolatasını yaptık.
Maşallah. Evet, evet. İlginç.
Leblebinin çikolatasını yaptık, kremasını.
Evet, onu daha önce tatmıştım. Çok hoşuma gitmişti.
Aynen.
Yani bilhassa çocuklar için.
Sadece şifa kaynağı.
Evet, evet.
Protein deposu.
Evet, süper ya.
Bunlar yine Manisa'dan kış aylarında mesela e, kozalak macunu, yakı otu, enginar.
Evet.
Tamamen bunlar bitkisel karışım şifa kaynağı.
Evet. Güzel. Lokum çeşitlerimizi de sayalım mı?
Tabii ki Afyon'da geldiğimizde özellikle kaymaklı lokum almadan geçmeyin.
Evet. Bir.
Yanında cevizli, fındıklı, çikolatalı, diğer çeşitlerimiz de var mesela. Antep fıstıklısı, işte e, kahvelisi, fındık ezmelisi. Saymakla bitmez.
O kadar güzel. Çeşit çok. Evet. Hocam e, bir daha telefon paylaşalım.
Tabii.
E, çünkü şey olur, sipariş olur.
sıfır beş yüz
E, buradan.
beklerim.
Evet.
sıfır beş yüz kırk üç üç yüz kırk dokuz on dokuz sıfır bir numaralı arayıp
Evet. Arıyorsunuz. Ali Bey ya da buradaki personel.
almanız önemli değil. Bilgi almanız için, işte ürünlerimizi tanıtmak için arayıp bizden bilgi alabilirler efendim.
Evet. Evet. Son olarak şunu etkili söylemek istiyorum. Buradaki ürünlerde katkı yoktur. Ben defalarca geldim. Tadına baktım. Çok lezzetli, çok güzel. Hocam me- e, mekanınız daim olsun. Kazancınız bol olsun.
Teşekkürler.
Bize zaman ayırdınız, ikramda bulundunuz.
Ama bir daha gelirken Ömer abimi getirme, bizi batıracak.
<laughs> Ömer kardeşimiz benim okul arkadaşım.
İflas ettirecek Ömer abi. <laughs>
<clears throat> Misafirimizdi.
Ömer Bey siz de buyurun şöyle.
Onu da getirdik buraya. Buradaki ürünlerin tadına baktı, çok beğendi. Beğenmemek elde değil. Evet.
Ömer Bey siz verin artık notumuzu.
Teşekkür ediyorum. Yola devam ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Çetin Bey.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Hadi bakalım.